Herkese merhaba sevgili hanımlar. Bugün size bu e, hırkadaki kahve çekirdeği modelini göstermeye çalışacağım. Bakın modelimiz bu şekilde. Daha önceden ben yakadan başlamalı bir hırka yapmıştım. Şimdi ben daha önceden şöyle otuz bir ilmek attım. Birkaç sırada lastik kısmını yaptım. Şimdi örneğimizin nasıl yapıldığını size göstermeye çalışacağım. Modelimize başlarken ilk ilmeğimi boşaldım. Bakın ikinciyi ters örüyorum. Başta iki tane ilmeğimizi ters bırakacağız. Bir de sonda iki tane ilmeğimiz ters kalacak. Şimdi ipliğimi geriye attım. Bir tane düz ördüm. Bir tane başına doladım. Bir tane düz ördüm. İpim önde. Bir ters, iki ters, üç ters. İpim arkada. Bir düz, bir tane başına doladım, bir düz. İpimi öne aldım, üç tane ters öreceğim. Aralarda üçer tane ters yaptık. İpimiz geride, bir düz, bir tane başına doladım, tekrar bir düz. İpimiz önde, bir ters, iki, üçüncü ters. İpimizi geriye verip yine arttırma işlemini yapacağız. İlk sıramız, örneğimizin ilk sırası bu şekilde. üç ters, bir düz, bir arttırma, bir düz. üç ters, bir düz, bir arttırma, bir düz şeklinde sıramızı tamamlayalım. Bir düz, bir başına doladık, yani arttırdık, bir düz daha. Arada üç ters. Evet, sonda kalan iki tane de tersimizi ördük. İlk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi örgümüzü çevirdik. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. İpim önde. üç tane ters. Bakın bu arttırdığımızı da ters olarak örüyoruz. İpimiz arkada, üç tane düz. İp önde, üç tane ters.
İpimiz geride, üç tane düz. İpimiz önde. Arttırdığımızla birlikte üç tane ters örüyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde devam ettirelim. Yani üç düz, üç ters olarak ikinci sıramızda tamamlayalım. Evet, ikinci sıramızı da üç düz, üç ters, üç düz, üç ters yaparak tamamladık. Şimdi örgümüzün üçüncü sırasına geçtik örneğimizin. Bu sırada da gördüğümüzü öreceğiz. Yani tersleri ters, baştaki iki tane tersimizi ördük, düzleri düz öreceğiz. üç düz, üç ters, üç düz. İpimiz önde, üç ters, İpimiz geride, üç düz. Sırayı sonuna kadar bu şekilde bitirelim. Bu bizim örgümüzün üçüncü sırası. Sondaki iki tane ters ilmeğimi de ördüğüm örneğimizin üçüncü sırasında tamamladım. Şimdi örneğimizin dördüncü sırasındayız. Dördüncü sırasında yine ilk iki ilmeğimi, yani ilk ilmeğimi boşalıyorum. İkinciyi düz örüyorum. üç ters, üç düz. Bu sırayı bitirdikten sonra örneğimizin esas kısmını yapacağız. Bu sırayı da üç ters üç düz olarak tamamlayalım. Diğer sırada esas örneğimizin önemli kısmını yapacağız. Evet, sona geldim. Sondaki üç tersimi ördüm. İpim geride. iki tane de düzümüzü ördüm. Örgümü çeviriyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın örneğimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Burada yine ilk ilmeğimi boşaldım. İkinciyi ters ördüm. Yani iki tane ters örmüş olduk. Burada bizim bakın örneğimizin şu kısmına geldik. Ne yapıyoruz? üç tane ilmeğimiz var. üç tane düzümüz. Üçüncü düzü iki düzün üzerinden bu şekilde geçiriyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Tekrar tığımızı, pardon ipimizi şişimizin başına dolayıp bir tane arttırıyoruz ve bir tane düzümüzü daha örüyoruz. İpimizi öne alıp üç tane tersimizi örüyoruz. Arada üç tane terslerimiz var.
İpimiz geride. Bakın ilk e, örneğimizi, yani ilk e, kahve çekirdeği modelimizi oluşturduk. Şimdi ipim geride, sırada üç tane düzümüz var. Üçüncü düzümüzü iki düzün üzerinden atlatıyoruz. Yine bir düz, bir dolama, bir düz. İpimi önde, aradaki üç tane ters örüyoruz. İpim geride. bir, iki, üç düzümüz var. Üçüncü düzü iki düzün üzerinden geçiriyoruz. Yine bir düz, bir dolama, bir düz. İpimiz önde. Aradaki üç tane tersimizi örüyoruz. İpimiz arkada. Bakın modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Ee, bir iki tane yaptıktan sonra iyice ortaya çıkacak. Şimdi yine üç tane düzümüz var. Üçüncü düzü iki düzün üzerinden geçirip bir düz, bir dolama, bir düz. Yine bir düz, bir dolama, bir düz. İpim önde, üç tane ters. İpim geride. Yine üçüncü düzümü iki düzün üzerinden atlattım. Bir düz, bir dolama, bir düz. Kalan iki tane de tersimi ördüm. Örneğimiz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şimdi örgümü çevireceğim. Bu sırada gördüğümüzü öreceğiz. Yani düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Diğer sırada da aynı şekilde öreceğiz. Öbür sırayı da aynı şekilde öreceğiz. Yani üç sıra ördükten sonra tekrar modelimizi kuracağız. Şimdi ben hızlı bir şekilde birkaç sıra öreceğim. Yani birkaç sıra derken bir, iki, üç sıra öreceğim. üç sıra düzleri düz, tersleri ters öreceğim ve daha sonra bir örnek daha kuracağız. Şu arka sırayı da bir göstereyim, ondan sonra hızlı bir şekilde örüp döneceğim ben. Bakın artırmalara geldik. Şişimizin başına doladığımız ilmekleri de bu şekilde örüyoruz. Arada üç düz. İpimizi öne alıyoruz. üç ters. Bakın artırdığımız ilmeği de bu şekilde örüp geçiyoruz. Dediğim gibi ben üç sıra örüp tekrar bir örnek kuracağım sizinle birlikte. üç sırayı hızlı bir şekilde örüp döneceğim hanımlar. üç sıramı tamamladım. Gittim, döndüm, gittim, döndüm. Yani tersleri ters, düzleri düz örerek sıralarımı tamamladım. Şimdi bir örnek daha kuracağız.
Baştaki iki tane ilmeğimi örüyorum. Bir tanesini boşa aldım, bir tanesini ters ördüm. Şimdi ne yapıyorduk? Üç tane burada düzümüz vardı. Üçüncü düzü iki düzün üzerinden geçiriyoruz. Bir düz örüyoruz, bir arttırıyoruz. Kalan düzümüzü de örüyoruz. Aradaki üç tersimizi örüyoruz. Aradaki üç tersi ördükten sonra bakın burada üç tane düzümüz var. Üçüncü düzü iki düzün üzerinden atlatıyoruz. Kalan iki tane düzü de bir tane düz örüp arada bir tane arttırıyoruz. Sonra kalan düzü örüyoruz. Aradaki üç tersi örüyoruz. İpimiz geride. bir, iki, üç tane düzümüz var. Üçüncü düzü diğer ikisinin üzerinden geçiriyoruz. Bir düz, bir arttırma, bir düz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. üç sıra hiçbir işlem yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Bir sırada da örneğimizi bu şekilde kuruyoruz. Çok basit bir örnek, çok kolay bir örnek. Bakın bayağı da gösterişli. Bebek kıyafetlerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, berelerde, yani yetişkinler için hırkalar da yapabilirsiniz, yelekler de yapabilirsiniz. Gayet güzel, basit bir model. İnce iplikle yaptığımızda bakın bu şekilde oluyor. Böyle ince ipliklerle gelin yelekleri de yapabilirsiniz. Simli ipliklerde daha simli iplikle de yapabilirsiniz. Daha güzel durur. Bu da biraz kalınca iplik. Bu ipliğimi söylemeyi unuttum videonun başında. Bu iplikleri ben daha önce e, BİM'den almıştım. Bir orta kalınlıkta bir iplik. Şiş numaramda üç buçuk milimlik şiş kullandım. Örgüm bu şekilde düştü. Umarım modelimizi siz de beğenmişsinizdir. Bakın arka tarafı da bu şekilde. Ön tarafı bu şekilde. Örneğimizin ismi zaten kahve çekirdeği, bilenler bilir. E, bugünlük bu kadar sevgili hanımlar. Umarım modelimizi beğenmişsinizdir. Siz de yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.